Hadi gir içeri, gir içeri. Hoş geldin, hoş geldin. Çay ister misin? Ya da daha sert bir şey mi olsun? Elimde biraz yıllanmış bağlık kaldı. bin iki yüz doksan altı iyi yıldı. Neredeyse benden yaşıt. <laughs> Babam yatırmıştı şişeleri. Ne dersin, açalım mı birini ha?
Çay kafi.
Seni geçen hafta bekliyordum.
Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık. Her şey muhteşem yüzüklerin yapılmasıyla başladı. Üç yüzük, varlıkların en arifi, en zarifi olan ölümsüz elflere verilmişti. Yedisi, mahir madenciler ve zanaatkarlar olan dağların derinliklerinde yaşayan cücelere. Dokuz yüzük, varlıklar arasında güce en düşkün olan insan ırkına bahşedilmişti. Bütün ırklara hükmedecek gücü muhafaza ediyordu bu yüzükler. Diyordu bu yüzükler. Diyordu bu yüzükler.